Son Osmanlı oyuncusundan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayım. Bugün Hunger Games oynayacağız. Bakalım ne gibi olaylar yaşayacağız. Evet, şu mikrofonu ayarladıktan sonra. Bu ne burada? İlginç. Direkt ortaya koşacağım arkadaşlar. Ortadan büyük bir şeyler çıkacağını umuyorum. Evet, burayı kimse açmadı. Güzel, güzel. Hemen kaçıyoruz. Kaçarken de şunu bir giyelim. Evet, arkamızdan gelen yok. Atlı süvariler gidiş yapıyor şu an önümüzde. Evet, arkadan birisi bize vurdu mu? Vurdu herhalde arkadaşlar. Bak hala vuruyor. Hemen şuraya şöyle bir atlayalım. Şuradaki sandığa bir gideceğim. Atlı süvari arka taraflarda. Hadi be. Bunlar çıkmasaydı iyiydi. Evet. Arkadaşlar bugün dün video gelmedi. Farkındayım. Bundan sonra videolarımız eksiksiz gelecek arkadaşlar. İnşallah sizlerle beraber. Şunu da bir yiyelim. Evet. Aman baltayı attık. Kapıyı açacağız diye baltayı attık. Evin üst katına çıkıyorum. Büyük ihtimal boş. Evet. Boş mu? Hayır. Bak az daha taş baltasız olacaktık. Bakalım. Evet. Şu evden çıkalım. Diğer eve geçelim. Geçmeden önce de şurada bir kılıç. Evet. Kılıç güzel oldu arkadaşlar. Bu bizim işimize bayağı bir yarayacak. Bir kılıç daha bulduk. Vay anasını. Başka zaman olsa arkadaşlar çıkmaz. Ama şansımıza videoda video harici oynasam çıkmaz vallahi. Shift'e bastım. Evet, tamam. Büyü masası bulabilirsek büyü basabiliriz arkadaşlar. Büyü basabiliriz. Büyü masası bulabilirsek. Evet, kılıçlarla dolu bir itemimiz oldu. Evet, şuradan çıkış yapalım. Ben bu haritada oynamıştım. Video harici. Evet, büyü. Şansımız yaver gitti arkadaşlar. Gerçekten şansımız yaver gitti. Büyülü kılıcımız var artık arkadaşlar. 6, 25, 5. Evet. Gerçekten şansımız yaver gitti bu sefer.
Ben şöyle bir sahtekarlık yapacağım. Tahtayla birlikte hareket edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki elimizde tahta olan bize saldıracak. Ama o arada büyülü kılıcımızla birlikte gafil avlayacağız onu arkadaşlar. Evet, şuradan geçebilir miyiz? Geçtik. Evet, şurada bir masa boş. Yalnız gafil avlanacak derken o burada biri taklaya gelmiş ama yani o burada birisi, evet, aldık mı almayalım. Selim abinin kanalı da yakın zamanda açılacak arkadaşlar inşallah. Burada biraz bayağı bir kişi mefta olmuş. Şurada bir sandık var ama büyük ihtimal içi boş olacak çünkü buradaki bunu öldürenler onu da almıştır. Bakalım kaç kişi kaldık ya bu arada. 1, 2, 3, 4, 5 kişi. Kendimizi saymasak 4 kişi kaldık arkadaşlar. İyi, millet kendini fena yedi yani. Biz kimseye bulaşmadık. Millet kendini fena yedi. Yakın zamanda başkalarıyla da oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlarımla birlikte. Bu arada elemanımızı şimdi bize tahta kılıç sanacak. Evet, bu eve mi girdi? Hayır, eve de girmedi. Buradan kaçtı. Evet, şurada kaçıyor. Burada kaçıyor, onu yakalamam lazım. Sandığa odaklanmışken yerleştir, yerleştir. Bundaki zırh çok iyi. Bundaki zırh çok iyi. Yerleştir, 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 yerleştir. Zırhı çok iyi. Evet, zırhı müthişti arkadaşlar. Zırhı müthişti. Hemen giy, hemen giy. Güzel. Hemen çıkıyoruz. Olay yerinden uzaklaşıyoruz hemen. Güzel. Gerçekten temiz bir şekilde aldık bunu. Yani üzerimdekileri hemen gereksizleri buraya bırakacağım ki arkadaşlar. Birazdan zaten sınır geliyor. Bu arada kaçıyorum. Evet, sınır geldi. Dediğim gibi arkadaşlar sınır, hemen ekmeğimi al. Şu kılıcı da atacağım. Evet, yemeği de attık yanlışlıkla ama olsun. Yemeğimiz var. Balığımızı yiyelim. Evet. Gereksizleri de bir nevi çöpe atmış gibi olduk arkadaşlar. Evet, bir kişiyi aldık. Hadi hayırlısı. Bir dakika sonra chestler refill olacak.
Dilerseniz ortaya gidebiliriz. Ya da deathmatch'a kalabiliriz. Riske girebiliriz. Bakalım. Ben bu şekilde yol alacağım. 60 saniye sonra chestler refill. Şu an üstüm güzel. Zincir set çekili. Zırhımız iyi. Büyülü kılıcımız var. Çok iyi. Bakalım ya. İyi geldik buraya kadar. İyi kişi bir kişiyi aldık. Onun sayesinde zırhımızı tamamladık. 30 saniye sonra chestler yok. Deathmatch'a kaldık arkadaşlar. 30 saniye sonra deathmatch. Buradan çıkabileceğiz mi yalnız? Biz buraya çıkıyoruz ama yok. Çıkamayacağız. Arkadan atlı eleman geliyor arkadaşlar. Hemen kaçalım. Arkadan atlı süvari peşimize takıldı. Eyvah eyvah. Son anda gelme. Hop, kabus gibisin be mübarek. Bir varsın bir yoksun. Evet, deathmatch'a 2-1 deathmatch. Evet arkadaşlar, 3 kişi kaldık. Bu arada ben şunun arkasına sinsicene yaklaşacağım arkadaşlar. Hiç çaktırmadan. Evet arkadaşlar, hemen buna dalıyoruz. Sınırda bizi avlamaya çalışıyor. Evet. Atlı süvari kaçıyor bizden. Atlı kaçıyor bizden. Evet, 3 kişi şu anda kimse birbirine dalmıyor. İlginç. Şu anda kimse birbirine dalmıyor arkadaşlar. Şu an canımın fullenmesini bekliyorum. Canımın fullendiği zaman arkadaşlar dalışı gerçekleştireceğim. Evet, buna da alacağız arkadaşlar. Evet. Az bir canı kaldı. Evet. Evet arkadaşlar, az bir can. Hayır be. Atlı süvari bizi aldı. Atlı süvari bizi aldı yani atlı. Ama atlıyı alacak arkadaş. Atını öldürdü. Evet, atını öldürdü.
Artık son kaçışını yapıyor bu arkadaş. Evet, bizim ceset burada. Maalesef. Evet, suda kapışın artık ve bizi alan arkadaş atlı süvari daldı. Üçüncü olduk. İyi bir eldi. İyi bir oyundu. Devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Tabii ki bunu biz oynayacağız daha. Minecraft serilerimiz devam edecek. Sizin istediğiniz modlar da olabilir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.